Herkese merhaba arkadaşlar. Nana Yaman'ın karşısına Karayip Korsanı gibi çıkıyor. Nana Yaman'ı sürekli sinirlendirip kızdırıyor. Nana sonra da Yaman'a senin öfke problemin var, bunu çözmeliyiz diyor. Yaman'ın çocukluğundan bugüne kadar çok acı çektiğini ve birçok zorlukla mücadele etmek zorunda kaldığını biliyoruz. Kabul ediyorum. Yaman'ın öfkesi zaman zaman hata yapmasına neden oluyor. Ama Yaman öfkesiyle ördüğü duvarlarla hem kendini hem de sevdiklerini korumaya çalışıyor. Nana Yaman'ı çok fazla zorlamamalı. Yoksa Nana Yaman'ın karanlık tarafı ile karşılaşabilir. Bu durum en çok İdris'in işine yarayabilir. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana Yaman'a öfkesini kontrol etmesini söyleyecek. Nana Yaman'ın öfkesinin Yusuf'a ve etrafındakilere zarar verdiğini söyleyecek. Yaman elbette Nana'ya işinin sadece Yusuf olduğunu ve kendisinden uzak durmasını söyleyerek Mürebbiye Hanım benden uzak dur, senin işin Yusuf diyecek. Nana konağa yalan söyleyerek girdi. Nana'nın Yaman'dan intikam almak için konağa geldiğini biliyoruz. Ama Nana Yusuf'un iyileşmesine yardım etti. Nana'nın aslında iyi kalpli biri olduğunu da gördük. Ama ben Nana'nın Yaman'ın üzerine fazla gittiğini düşünüyorum. Nana Yaman ile kavga etmeyi ve inatlaşmayı bırakırsa belki her şey yavaş yavaş yoluna girer, gerçekler de ortaya çıkar. Aynur konakta kalmaya elbette devam edecek. Çünkü Aynur'un yapacağı kötülükler henüz bitmedi. Aynur'dan kurtulmak öyle kolay olmayacak. Hepimizi inim inim inletecek. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.